Kardeşim her gün bir yıl artıyor. Tövbe yarabbim. Abi ben abone oldum. Teşekkürler Cansın. Oyun ailemize herkese hoş geldi kankiler. Aleykümselam chat. Oo, taktik man. Bakalım kim eğlenecek arkadaşlar. Birinci olan kazanır arkadaşlar, bakalım. Kim eğlenecek göreceğiz. Karakterler süper değil mi abi bu arada arkadaşlar? Bence karakterler süper abi. Aha. Aha. Abi Sezafan ve Ertuğ. Aha, Ertuğ hiç ka- kıpırdamadan kazanıyormuş. Düşünsenize arkadaşlar. Ertuğ hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Ertuğ kapı kıpırdamadan oyunu kazanıyormuş. Lan. Aha, Ertuğ'a tezgah kurmaya çalışıyor sanırım Sezafan arkadaşlar. Şüpheli. Tezgah bilirse. Ertuğ hareketlenmeye başladı. Kim kazanacak ben de merak ediyorum arkadaşlar. Aa, biri düş- düşecek abi. Şimdi düşecek bence arkadaşlar birisi. Birisi şimdi düşecek abi de hangisi düşecek ben de merak ediyorum. Tezgah belirtisi. <laughs> Uy. Hadi bakayım. Kim düşecek abi? Abi Ertuğ düşüyor diyecektim, düşmedi lan. Abi çok heyecan. Oha. Arkadaşlar. İkisi de Bapir oynuyor abi. Oyuncuların arkadaşlar maşallah nice. Oy. Aa. Bu arada helal ki kankim Ertuğ. Gerçekten süper oynadın. Helal olsun kankim. Süper oynadın gerçekten. Ertuğ seni tebrik ederim. Ertuğ yüz. İşte bu. Banla kimin banla kankim? Abi ben geldim. Aleykümselam kankim, hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi aptı söyleme. Apıtı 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 a a a a a come to warning something rainy something warning d e e e apıtı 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 a a a a a apıtı apıtı. Uy, konser veriyormuşuz gibi arkadaşlar. Çok komik değil mi arkadaşlar? Bir de mikrofonu elime alıyormuşum arkadaşlar, düşünsenize. Uy. Neyse arkadaşlar, iki bin yirmi beşin sonuna geldik, evet. Bir rüya bitiyor. Bir film sona eriyor. iki bin yirmi beşin son saatleri. Abi efendim. Abi Ertuğ yüz bendim. Gerçekten süper oynadın kankim Ertuğ yüz. Süpersiniz. Gerçi herkes çok güzel oynadı arkadaşlar. Herkesin eline sağlık ama önemli olan arkadaşlar, iyi oynamaktan daha çok Önemli olan arkadaşlar oyunda eğlenmek. Umarım herkes eğlenmiştir bu arada. Abone olup like atmayı unutmayın. Ekranın ortasına iki kere tıklayıp like atabilirsiniz. Şuradan abone olup oyunumuza kalabilirsiniz. Kanalımızdaki arkadaşlar şuradan oyun video arkadaşlar isterseniz kanalımıza gidip izleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi beşin sonuna geldik. Yani yaklaşık bir buçuk saat sonra falan. Bir buçuk saatten daha az kalmış zaten. iki bin yirmi altıya gireceğiz. Umarım iki bin yirmi altı arkadaşlar herkes için iyi geçer canlarım. Umarım içi, herkes için arkadaşlar iki bin yirmi altı kankim, kankilerim iyi geçer. Arkadaşlar iki bin yirmi beşte iki yüz elli bin aboneyle kapatıyoruz aga. iki bin yirmi beşte iki yüz elli bin abone. Çok epik olmadı mı arkadaşlar? yirmi beş yirmi beş. Çok iyi olmadı mı aga? Epik. <laughs> Neyse arkadaşlar. Umarım arkadaşlar yayını beğenmişsinizdir. Bu arada kanalımızda bir sürü oyun videoları var arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Veya oda vlogu da var aga. <laughs> Neyse. Arkadaşlar kendinize çok çok sağlıcakla kalın canlarım. Hoş gel hoş geldiniz. Yeni gelen aleykümselam chat. Oh yeah, oda vlogu man. Evet arkadaşlar, oda vloguna hoş geldiniz. Bir dakika. Tamamdır, artık oldu. Bir dakika, siz orada kaldınız. Sizi nasıl alacağım? Hop, yakaladım sizi.
Tabii efendim.
<laughs> Oda vlogunu da isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse canlarım. Kendinize çok çok bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay chat. Bay bay. Görüşürüz. Yeni yılda umarım arkadaşlar herkes mutlu olur. Ee, umarım iki bin yirmi altı arkadaşlar herkes için güzel geçer. Kendinize çok çok bakın. Kendinize kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bye bye man. Bay bay.